Evet sevgili izleyiciler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce anonsunu geçmiştim. Muhabir arkadaşımız Nurcan Etik bizlerle beraber. Nurcan hoş geldin.
Merhabalar Pınar. İyi yayınlar diliyorum.
Nasılsın? Teşekkür ediyorum. Vallahi çok keyifli oldu böyle. Sık sık yapacağız ama bunu.
Bence de, bence de.
Şimdi Nurcan, bugün Yenigün Gazetesi'nin manşetinde senin haberin vardı. İşçiye arabesk tehdit diye. Sen bu haberi daha yakından ve detaylı bir şekilde takip ettin. Şimdi ben şunu sormak istiyorum sana. Turgutlu'daydı değil mi burası?
Evet.
Turgutlu'daydın ve orada konuştun, sendikayla beraberdin, işçilerle beraberdin. Oradaki havayı soludun açıkçası.
Hı hı.
Genel durum nasıldı? İlk buradan başlayalım. İşçiler neden işten atılmakla tehdit ediliyorlar? Örgütlendikleri için mi? Sendikal hakları, ya çünkü hiçbir işveren sendikayı çok sevmez açık konuşmak gerekirse.
Evet, evet.
Bunun bir örneğini yine biz Turgutlu'da yaşadık. İşçiler de bunun için mücadele etmeye de devam ediyorlar. Ben aktardım ama senin gözlemlerin, senin izlemlerin bizim için daha değerli.
Hı hı.
Senden dinlemek istiyoruz bu haberi.
Çok teşekkür ederim. Şimdi bu nasıl greve gitti? O süreci kısaca aktarayım.
Evet.
Zaten haberimizde de belirttik ama 3 yıl öncesine kadar süren bir mesele aslında.
Hı hı.
3 yıl öncesinde ÖzGıdaİş burada örgütlenmeye başlıyor, yeterli sayıya ulaşıyor ve Çalışma Bakanlığı'ndan toplu iş sözleşme yapabilmesi için iznini alıyor.
Hı hı. Evet.
Fakat işveren Abalıoğlu Lezita bunu kabul etmeyip mahkemeye taşıyor. Mahkeme de en sonunda Yargıtay'ın kararıyla sendikanın lehine bir karar veriyor. Fakat bunu da tanımıyor Abalıoğlu Lezita.
Hı hı. Hı hı.
Bu 3 yıllık süreçte, mahkeme uzun sürüyor elbette, bu 3 yıllık süreçte yüzlerce işçinin çıkarıldığını söylüyor oradaki temsilciler.
Hı hı.
Hatta öyle ki kendilerinde şu an bin kadar bildiğim kadarıyla bir örgütlü üyeleri var. Ancak bu sürekli değişime uğramış. Yani bir o kadar kişi de işten çıkarılmış örgütlendikten sonra.
Hı hı.
Yani şöyle bir durum var.
Yeni olan bir durum değil baktığımızda bu konu.
Ya örgüt, sendikada örgütleneceğim dediği anda işçiyi işten çıkardığını iddia ediyorlar.
Hı hı.
Çünkü hani herhangi bir maaş anlaşmaması ya da işte daha iyi koşullar vesaire tartışması da değil aslında.
Olay ne peki yani?
Olay daha sendikanın, işverenin sendikayla henüz hiç masaya oturmaması.
Oturmaması.
Yani sendikayı istemiyor.
Hı.
Sendikayı kabul etmiyor. Hani daha herhangi bir maaş tartışması vesaire yok ortada.
Tamamen bir ön yargıyla aslında başlıyor olay.
Evet, evet. Dolayısıyla işçiler de artık mahkemeyi kazanmışlar. Çalışma Bakanlığı'ndan izinleri var. Buna rağmen çalışma koşullarının kötülüğünden zaten bahsediyorlar. Bir yanıyla zaten değineceğiz bildiğim kadarıyla ama Hindistan'dan işçi getiriliyor.
Evet. Tam olarak hı hı.
35 bin gibi bir ücret verildiği iddia ediliyor. Yatılı kalacak yerlerinin ayarlandığı, yeme içmelerinin ayarlandığı iddia ediliyor. Buna rağmen bölge halkından, çünkü orası merkezde bir yer ve Kemalpaşa, Turgutlu, Salihli, İzmir'den giden birçok işçinin çalıştığı büyük bir fabrika.
Hı hı.
Abalıoğlu Lezita'nın en büyük fabrikası oradaki.
Hı.
Buna rağmen kendi işçisi hala asgari ücret alıyor. Kıdemlileri saymıyorum, çoğu işçiden bahsediyorum. Fakat kendi işçisiyle, kendi işçisinin temsilcisi sendikasıyla masaya oturmayı reddediyor.
Reddediyor. Şimdi Hindistan demişken oraya da gelelim. Ben haberin böyle kısa kısa detaylarını aktardım ama Hindistan'dan işçi getiriyorlar iddiası var. Hindistan'dan getirilen işçilere daha böyle rahat koşullar sunuluyor anladığım kadarıyla, değil mi?
Hı hı, hı hı, hı hı.
Böyle bir şey de var.
Evet.
Ya ücret konusu da olsun, çalışma koşulları da olsun.
Ücretler kesinlikle.
Ben de şöyle düşünmüştüm açıkçası sen bunu söyleyene kadar. Hani Hindistan'dan işte yabancı uyruklu işte göçmenler gelir getirtildiğinde daha ucuz iş gücüne mal edilir diye düşünüyordum ama tam tersi galiba.
Tam tersi. Ve oradaki işçiler de buna öfkeli aslında. Hani <clears throat> çünkü şöyle orada iş yeri örgütlenmesinin söylediği bir söz var ve işçiler de buna o kadar hakim ki aslında Abalıoğlu'nu biz büyüttük.
Hı hı.
Çünkü oradaki işçiler 12-13 yıllık çalışan çok eski işçiler ve Abalıoğlu Lezita'nın bugüne gelmesini sağlayan bizleriz. Bizi bugün görmezden gelip yurt dışından işçi getirmeleri, onlara bu fiyatlarla, bu koşullarla bir alan açmaları kabul edilebilir değil onlar için.
Doğru olarak. Peki şimdi işçi arabesk tehdit. Şimdi aslında şeyde de okudum ama şarkılarla mı mobbing uygulanıyor? Yani bu da çok komik ve enteresan aslında. Ben hiç görmedim böyle bir işverenin şarkı açıp da işçiye böyle bir mobbing uyguladığını da.
Ya Pınar, dün oradaydım.
Hı hı.
Yaklaşık 2 saat kadar kaldım ve bana ilk başta oraya gitmeden söylemişlerdi. Gün boyu müzikler çalınıyor vesaire.
Hı hı.
Yani ne kadar çalınabilir ki diyorsun.
Diye düşündün değil mi?
Çünkü bir sürü eyleme ya da işte grev hakkı mücadelesine, işçi hakkı mücadelesinde yer aldık zaten gazeteciler olarak ama ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım gerçekten.
Hı hı. Evet.
Müzikler çalıyor. İş yerinin içerisinde tam teller var, görünmüyor da. Bir minibüs gibi bir şeyin üzerine kocaman kolonlar konmuş.
Hı hı. Bayağı bildiğin hazırlık prodüksiyon kurulmuş yani orada.
Evet, evet, evet. Oradan arkadan sürekli müzik çalınıyor ve işçiler biraz sloganlarını yükselttiği an o müzik sesi biraz daha artıyor.
Müzik sesi yükseliyor. Hı.
Böyle bir şey yaşanıyor orada. Yani ben 2 saat kadar kaldım çekim için. Geri döndüğümde kulaklarımda uğulduyordu.
Hı.
Yani insan kulağını da sağlığını da rahatsız eden bir şey yani sonuçta. Bir de buna ek olarak Bir toprak döktürülmüş bir alan var böyle.
Hı.
Hazine alanı aslında orası. Orada bekliyor işçiler. Onun önüne toprak döktürmüş işveren ve sürekli tırlar geçiyor.
Oo, toz duman içerisinde kalsınlar diye.
Sürekli gün boyu, yani benim gördüğüm orada olduğum süreç boyunca ortalama 5 dakikada bir araç geçiyordu zaten ve sürekli o toz toprak işçilerin üzerine geliyor. Şimdi işçiler ve sendika burayı sulamak, işte o toz toprak kalkmasın diye de bir tanker getiriyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Tankerin sürücüsü de Abalıoğlu'nun o bölgede bulunan başka bir fabrikasında çalışan bir işçiymiş. Bunu öğrenince o işçiyi işten atmışlar örneğin.
Oo.
Hani destek veriyorsun diyerek.
İçin geliyor evet diye.
Sulatmaya da izin vermiyorlar yani. Bir de tabii ki her zaman artık sıkça gördüğümüz kolluk kuvvetlerinin maalesef sermayenin koruyucusuymuş gibi halkın karşısında durduğu
Durdu. Alıştık aslında kolluk kuvvetlerinin böyle durumlarına.
şey orada da söz konusu.
Peki şunu da sormak istiyorum. Sendika basın sözcüsüyle aslında sen iletişime geçtin.
Evet.
Bazen bazı olaylar vardır. Hepimizi şoka ve hayrete düşürür. Şimdi baktım ben biliyorsun sabahları gazete manşeti okuyoruz. İzmir'in yerelinde de bu konu şu anda gündemde yoktu. Ulusal'da da şu anda gündemde yok. Ulusal gazete manşetlerinde de.
Evet.
Bununla ilgili ne söyleyeceksin merak ediyorum.
Şimdi Pınar, burada olağanüstü bir şey dönüyor.
Konuştuk ama. Evet.
O da şu, aslında hani işveren masaya gelmez, sendikal mücadele verir, işçiler greve giderler, burası çok doğal.
Hı hı.
Basın bunu görmez belli bir yere kadar, okey, burası da çok olağan. Ama burada sorun şu, burada olağanüstü olan şey, şimdi ÖzGıdaİş diğer sendikaların sarı sendika olarak adlandırdığı, iktidara daha yakın, daha muhafazakar bir sendikanın, Hak İş'in bir sendikası.
Hı hı.
Dolayısıyla ana akım medyada en azından seslerini duyurulmasının doğal olduğunu bekliyoruz hepimiz.
Evet.
Fakat ana akım medyada şu an kesinlikle sesleri duyurulmuyor. Üstelik Anadolu Ajansı'nda girilen haberin kaldırıldığı iddialarını da söylüyorlar oradaki temsilciler. Daha da ilginç yanı şu, şimdi burada basın sözcüsü, sendikanın ÖzGıdaİş'in basın sözcüsü 2021 yılından önce 4 yıl kadar Yeni Akit'in genel yayın yönetmenliğini yapmış bir kişi İsmail Uğur.
Geliyor. <laughs> Evet işte aslında olağan durum bu diyebilir miyiz bu noktaya da?
Olağanüstü durum bu.
Evet, olağanüstü.
Yani çünkü yani ana akım medyanın da ana akım medyası olarak <laughs> adlandırdığımız bir Yeni Akit var kesinlikle.
Yeni Akit'in dilini de hepimiz biliyoruz yani.
Şimdi bu kurumun genel yayın yönetmenliğini yapmış, şimdi artık sendikanın basın sözcüsü olan kişi kendini duyuramıyor. Kendi basınında dediğimiz hani duyuramıyor, yani kendilerini öyle tanımladıkları için söylüyorum ya da diğerlerinin.
Değil mi? Evet.
İşin ilginç yanı muhalif, işte sol, evrensel, duvar gibi muhalif denilen Ve Yeni Akit'in karşısında durduğu sıkça basın kurumları şu anda Özgıda İş'in haberini yapıyor. Hatta şöyle bir diyalog geçti hem işçilerle hem temsilcilerle aramızda.
Hı hı.
<clears throat> Oraya gidenler TKP'nin gençleri, Türkiye Komünist Partisi'nin, Türkiye İşçi Partisi'nin gençleri.
Hı hı. İşçi Partisi'nin.
Gelen iki siyasi figür var, bu iki gençler. Yani yok, desteğe gelmemişler.
Diğer siyasi figürlerin hiçbiri yok mu ortada? Hı.
Şimdi oradaki insanlar da şunu diyor, yani bizden dediğimiz hiçbir şey şu an burada yok.
Yok.
Karşılarında durduğumuz insanlar bizim yanımızdalar. Nasıl böyle bir şey olabiliyor? Bir işçi de bana şunu soruyor. Neden burada basın yok? Şimdi neden basın yok?
Haklı olarak soruyor, evet.
Bir tarafını anlattık zaten, bilmiyoruz.
Hı hı.
Yani Anadolu Ajansı'ndan bile haberin kaldırıldığı iddiaları var. İşin daha ilginç bir yanı da şu. Abalıoğlu Lezita'nın İzmir ve Manisa yerel basını başta olmak üzere pek çok ulusal kuruma reklam, ilan vermek için görüşmeler yaptığı, biz reklamlarımızı, ilanlarımızı verelim, siz de bu haberi yapmayına getirdiği iddiaları var
Yapmayın. Yaparsanız da reklamımızı geri çekeriz.
gibi. Ama bu bir buçuk ay öncesinden başlayan bir süreçmiş. Yani bu grevin geleceğini biliyorlar demek ki Abalıoğlu Lezita.
Basına da o zaman bir mobbing var diyebilir miyiz? Çünkü biliyorsun basın sektörünün de aslında getirisi reklamdır ya genelde. Burada da aslında basına da bir tehdit unsuru oluşturuyor.
Yani bunu mobbing ya da tehdit olarak yorumlayamayacağım.
Hı hı.
Şimdi kendi ana akım medyaları için bir şey diyemem.
Tabii orası için bir şey diyemiyoruz.
Çünkü burada belli ki başka çok güçlü figürlerden söz ediyoruz.
Hı hı.
Yani sendikanın temsilcileri de çok güçlü figürler kendi kulvarlarında. Onlar müdahale edemiyorlar. Ama yerel basın ya da ulusal herhangi fark etmez. Şimdi reklam aldı, ilan aldı diye gidip de işçi mücadelesini görmezden gelemez bence.
Evet, öyle olması gerekiyor tabii.
Yani bir gazeteci etiğine uymaz bu. Dolayısıyla bu mobbing ya da tehdit değil. Ben maalesef bunu, eğer gerçekten böyle bir şey varsa bunun adı rüşvettir bence <laughs> Pınar.
Tabii. Bunun böyle olduğunu da bilmiyoruz bu arada. Bunu da açıklayalım.
Bilmiyoruz. Evet.
Sadece ben fikir olarak sundum.
İddialar bu.
Aynen fikir olarak sundum. Çünkü hani böyle bir şey varsa bu da belki yol açıyor olabilir sadece. Bu benim kendi düşüncem ve sorumdu. Evet, Nurcan çok güzel bir haber bu arada. Eline, emeğine, kalemine sağlık. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Haberle ilgili ayrıyetten. Bu arada işçiler hala devam ediyor mücadelelerine, değil mi?
Tabii tabii. Onları da belirteyim.
Son durumu da evet.
İşçiler çok kararlı. Çok öfkeliler haklı olarak.
Hı hı, haklılar.
Yıllarca emeklerini buraya vermişler çünkü. Ve bir anda zaten artık şöyle bir karar verilmiş. Greve giden işçilerin hiçbir şekilde geri alınmayacağı söyleniyor. Hani şimdi söyledikleri şarkılar da, yani işçi diyor ki bu bize saygısızlık.
Söyleniyor.
Yürü anca gidersin işte,
Tabii.
Son pişmanlık neye yarar?
son pişmanlık neye yarar gibi gibi.
Ya dışındasındır çemberin ya da içinde yer alacaksın.
Bir yandan içerideki işçilerin de aslında mobbinge ve tehdide maruz kaldığını öğreniyoruz işçilerden. İşçiler hem arkadaşlarına, içerideki arkadaşlarına da biraz öfkeliler. Yarı yolda bırakıldık. Ama bir yanıyla şunu da biliyorlar. Artık greve çıkamazlar. Çünkü ilk grev günü çıkmaları gerekiyordu.
Hı hı.
Şimdi yasal hakları olan bir şey var, grev hakkı.
Evet.
Ve işverenin ısrarla, yani şöyle bir durum. İşçi çok da büyük rakamlar istemiyorlar zaten. Haklarını istiyorlar. Ya da daha doğrusu masaya gel, bizimle otur istiyorlar.
Hı hı. Çok büyük şeyler de yok ortada zaten.
Yok, daha anlaşma şartları belli değil zaten. Ama Hindistan'dan işçi getirtiyorsa eğer basına gerçekten yüklü bir miktarda para aktarıyorsa, yani bu paraları harcamak yerine dönüp işçisine bu kadar para vermeyecekti eğer işçisine baksaydı.
Değil mi? Belki de masaya otursaydı bu kadar olmazdı belki de.
Yani neden? Ben de bir gazeteci olarak bunu sormak zorundayım.
Hı hı.
Neden bu kadar zahmete girdiniz eğer bu iddialar doğruysa? Yani muhtemelen hiçbir alanlarında, hiçbir fabrikalarında sendikal örgütlenmeye izin vermek istemiyorlar. Ama bu işverenin izniyle olup olmayacak bir şey değil.
Bir şey değil sonuçta, işçilerin tabii ki kendi kararı, hakkı bu arada.
İşçinin tamamen kararı.
Genelde dediğim gibi yani işverenler sendikayı çok sevmezler. İşçinin haklarının korunmasını ya da işçi hakkını alabilmek için sendikal örgütlenme yapar ama örgütlenmeye genelde böyle çok muhalif gibi görürler.
Kesinlikle.
Yani karşı gördükleri için böyle de bir durum maalesef söz konusu olabiliyor. Son durum şu an bu şekilde değil mi orada?
Evet, bugün 7.
Hı hı.
günlerindeler. Şimdi daha seslerini duyurmak istiyorlar. Yalnız kalmak istemiyorlar ama mücadeleye sonuna kadar devam edeceklerini belirtiyorlar.
Devam edeceklerini, evet.
Masayı oturtana kadar.
Umarım o mücadeleleri sevinçle sonlanır.
Umarım işçilerin lehine sonuçlanır.
Evet, işçilerin lehine sonlanır. Çok teşekkür ediyorum Nurcan.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol. Dediğim gibi tekrardan kalemine sağlık. Çok güzel bir haberdi.
Çok teşekkür ederim.
Yine ara ara bu konuyu takip ettikçe de son dakika gelişmelerini bize aktarırsın.
Elbette, elbette.
Çok sağ ol. Sevgili izleyiciler, şimdi kısa bir araya gidiyoruz. Ardından sosyal medya gündemiyle devam edeceğiz.